Herkese günaydın. Mutlu, sağlıklı, güzel bir Bandırma sabahından günaydın. Açalım perdemizi. Ama ne yazık ki Bandırmamız bugün bulutlu. Perdeyi de açayım. Evde de maşallah bir odada üç cam olunca perde aç aç bitmiyor. Şöyle bir dışarısını çekeyim dedim. Gayet rüzgarlı Bandırma sabahı. Bizim ev kuytu olduğu için rüzgarı fazla hissetmiyoruz ama buradan baktığın zaman bayağı bir rüzgar esiyor. Şu an evimin arka tarafta olmasını isterdim. O rüzgar sesini duymayı isterdim. Bu sabah kahvaltıya iki çeşit gözleme yapacağım ve videosunu da çekeceğim. Bu videonun içinde olacak kısmetse. Bir tane pastırmalı kaşarlı. Bir tanesi de biberli domatesli kaşarlı. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Bak çok lezzetli oluyor. Hadi bakalım, ben mutfağa geçebilirim artık. Günaydın anneciğim.
Günaydın anneciğim.
Ne yapıyorsun kuşum?
İyiyim annem, sana biraz.
İyi. Oğlan da uyanmış, hırkasını da giymiş hemen. Aferin benim anneciğime. Hadi bakalım, ben gözleme yapacağım.
Tamam da iyi.
İster misin?
Evet, isterim.
Bol domatesli biberli. Kaşarlı. Ha, kaşarlı hemen. Bak bir de burada bir tanesi de kafası uzatıyor, çekiyor. Günaydın hayatım.
Günaydın canım.
Hadi bakalım. Herkesi uyandırdım. Ev hali uyandı. Hadi bakalım mutfağa geçebilirim artık. Bu sabah arkadaşlar kahvaltıya gözleme yapmaya karar verdim. Ama 3 çeşit gözleme yapacağım. Bir tanesi pastırmalı kaşarlı. Bir tanesi, bak bu gözlemeyi mutlaka tavsiye ederim. Domates, biber ve içine kaşar koyuyorsunuz biraz. Bu kocamın favorisi. Kocamın en çok sevdiği gözleme. Özellikle yazın çok yaptırır. Azıcık da tuz koyuyoruz. Evet, bu gözlememiz iç harcı hazır. Burada da pastırmam vardı, çok az doğradım. Bu da pastırmalı, kaşarlı. Ve bu da oğlum için sadece kaşarlı. Bakın 3 çeşit gözleme sabah kahvaltımız için. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Evet, şimdi yufkamızı yaydık bir tane. Tabii çatır çatır ortaya da kırmasam iyi olacak ama. Bir tane de yufkayı dörde böldüm. Tam orta kısmına koydum. Ve kaşarımı döküyorum. Bu çok basit zaten. Bu kaşarlı gözleme bildiğiniz yani.
Herkesin istediğine göre. Oğlan ben kaşarlı istiyorum dedi. Tamam anneciğim dedim. Eşimin zaten favorisi domatesli biberli. Evet, en alta koymamızın sebebi altında kalın olması. Hemen çabuk yırtılmaması. Bir tanemiz gözlememiz hazır. Şimdi geldik ikinci gözlemeye sıra. Yine dörde böldüğümüz yufkamızın bir tanesini alta koyuyoruz. Tam orta kısma gelecek gibi. Üstüne de kaşarlı pastırmamızı koyuyoruz. Ve aynı şekilde bohça gibi bunu da katlıyoruz. Özellikle biz bu gözlemeleri Allah ömür verirse şu hastalık zehrinden kurtulursak yazın yapıyoruz. Bir de masamızı bahçeye atıyoruz. Oh değmeyin keyfimize. Bahçemizde kahvaltı ediyoruz. Bu yazda Allah ömür verirse inşallah bu hastalık geçerse aynısını yaparız. İnşallah Allah herkesin yardımcısı olsun bizlerin de ya Rabbim. Evet. Şimdi geldik kocamın en sevdiği gözleme çeşitine. Sabah uyandı, sana dedim domatesli biberli kaşarlı gözleme yapacağım dedim. Adamın gözleri fal taşı gibi açıldı. Çok seviyor bu gözlemeyi çünkü. Biraz daha işte buradan kaşar serpeleyebiliriz. Hafif şöyle bastıralım. Şöyle hafif. Ve bunu da aynı şekil. Teflon tavada pişiriyorum, yağsız tavada. Çıkarttıktan sonra üstlerine sana yağ sürüyorum. Azıcık kaşarım kaldı. Son bir tane daha yapacağım. Evet, son olarak da kalan malzemelerini değerlendirmek için. Hadi şanslısın hayatım, sana iki tane gözleme çıktı bu sabah.
Sağ ol, Allah razı olsun senden.
Bakın.
Ben genellikle şu domatesli biberli harcı krep yaptığım zaman, akıtma yaptığım zaman da akıtmaları pişirip bu harca sarıp yemeyi tercih ediyoruz. O da çok lezzetli oluyor. Onu da deneyebilirsiniz. Hadi bakalım. Hamurlarım pişmek için aygaza gidebilir. Evet, gözlememi pişiriyorum ben. Kocam Bey de ne yapıyor? Kahvaltı peynirleri dolduruyor. İş bölüşü yaptık. Evet. Annem usulü sana yaptırıyorum bak. Annem böyle alırdı hemen. Erdinç böyle yapardı.
Ama annelerimiz öyle yaşlı insanlar çoğunlukla şöyle yapar ki.
Evet.
Hep öyle kullanırlar.
Evet, biz de böyle yaptık. Şöyle alayım. Bakın ilk gözlemem pişti. Şimdi sonra gel bakalım. Uslucuk uslucuk duruyor. Boyu da kurtarmıyor hayatım. Senin boyu da kurtarmıyor.
<laughs> Eğileyim mi acık?
Sen eğilmen lazım.
<laughs>
Aynen. Bakalım biz karı koca kahvaltı hazırlıyoruz. Bak.
Evet.
Hadi bakalım. Masayı ortaya çekebilirsin canım.
Tamam canım, çekeyim. Sen iste yeter.
Şöyle rahat rahat bir. Normalde masamız bizim ikiye katlı duruyor. Biz normalde ikiye katlı kullanıyoruz. Ama böyle sabah keyif kahvaltısı yapmak istediğimiz zaman da ortaya çekiyoruz. Büyük açıyoruz. Şu an bakın eşim onu ayarlıyor. İyi ki benim bu Erdinç'im var. Bak. Al bakalım masayı ortaya doğru. Böyle açıyoruz. Hem camımızın önünde yemiş oluyoruz. Hem daha keyif, daha rahat rahat yemiş oluyoruz. Öyle biz kahvaltı hazırlamaya devam. Zeytinyağı da döktüm hayatım. Evet arkadaşlar bakın gözlemem gayet güzel oldu. İçinde biberleri, domateslerini de görebiliyorsunuz. Biber domatesli olan bu. Bu da pastırmalı olan. Böyle hazırladık.
Öyle şık şık kahvaltı etmiyoruz. Günlük rutinimize bağlı ve sağlık durumumuza bağlı ve canımız istemesine bağlı. Geçen bir DM'den mesaj atmış. Sen her sabah öyle mi kahvaltı ediyorsun diye. Hayır, her sabah öyle kahvaltı etmiyorum. Gayet güzel bakın. Kaşarlı biberli domatesli gözlememiz, pastırmalı gözlememiz ve sadece kaşarlı gözlememizi yaptık. Kahvaltımızı hazırladık. Zeytinimiz, peynirimiz, çayımız, daha ne olsun? Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Aç olan buyursun. Fazladan gözlemem var. Anneciğim. Oğlum. Hadi yemek hazır. Bak kaşarlı gözlemeni yerim. Bakın oğlunun gelişine. Kaşarlı gözlemeyi duyan Mustafa Can yıkıp ortalığı geliyor. Hadi bakalım, kaşarlı gözlemen hazır. Afiyet olsun.
Sağ ol anacığım benim.
Afiyet olsun kocacığım.
Sağ ol, ellerine sağlık hayatım.
Hadi bize afiyet olsun. Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Ne kadar yedin?
He?
Ne kadar yedin?
Bir.
Ben verdim yarımları yedin mi?
He?
Yedim mi ben verdim yarımları?
Hayır, yemedim.
Ben ne kadar yedim biliyor musun?
Biliyorum.
Ne kadar yedim?
Yarımın yarısının yarısının yarısı.
Yok canım, yarım gözlemenin yarısını yedim.
Hı, çok yemişsin aman. Aman formunu koru.
Bana diyorlar çok yap. Bana diyorlar arkadaşlar hep yapıyorsun yiyorsun diyorlar. Ben de yemediğimi ispatlamak için. Sen bugün yarım gözlemenin yarısını yedim. Mustafa Can sen ne kadar yedin?
Eyvallah. 1,5. Bununla birlikte 1,5.
1,5 evet. Yani ben yaptıklarımı kimler yiyorlarmış? Tır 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 tır. Bunlar yiyormuş. Bana arkadaşlar diyorlar yapıyorsun yapıyorsun diyorlar. Çok yiyorsun diyorlar. Ben de ondan diyorum yani bir gözleme yaptım. Onun yarısını kestim. O yarısının da yarısını yedim arkadaşlar. Yani çok yemiyorum. Yemiyorum, yediriyorum. Ama giyiyorum yani. <laughs> Giymiyorum, giydiriyorum demeyeceğim. Hadi artık kıyafet almaya gidelim.
Onu geçeceğim.